Kıymetli dostlar, hepinize selamlar, sevgiler. Bir programda da sizlerle birlikteyim. İnşallah hepiniz sağlıklı ve iyisinizdir. Yüce Allah'tan ilk dileğim bu olsun sizlere. Kıymetli dostlar, bu kanalda sizlere uygun ve kelepir, müstakil ev, arsa, daireleri sizlere tanıtmaya çalışıyorum biliyorsunuz. Her programdan önce belki beni tanıyanları rahatsız ediyor ama defaatle bunları söylemeye çalışıyorum sizlere. Kıymetli dostlar, benim bu işten en ufak bir çıkarım yok. Helali hoş olsun, kendi bilgilerimi bu bilgide olmayan arkadaşlara kendi çapımda sunmaya çalışıyorum biliyorsunuz. İnşallah bunda da başarılı oluyorumdur. Bu videoları yapıyorum. İnsanlar ucuza yer alsın, insanlar ucuza kendilerine yer bulabilsinler diye kıymetli dostlar. Değerli dostlar, her zaman söylediğim gibi ben işin ağlayanın malı gülene yaramaz konularına pek girmek istemiyorum ama şu konuda sizleri aydınlatmak istiyorum. Aslında bunu sizlere defalarca söylüyorum. Kıymetli dostlar, bakın bu ağlayanın malı gülene yaramaz hikayelerinden ben size bir hikaye anlatmak istiyorum. Bir arkadaşımız vardı. Zeytinburnu, İstanbul Zeytinburnu'nda ikamet eden, ismi lazım değil arkadaşımızın ama yaşadığı hikayeyi, başından geçen olayı ben size aktarmak isterim. Bu arkadaşımız biliyorsunuz bu sanal bahis oyunları var. Türkiye'de de iddia olarak geçiyor. Bu oyunları, yani futbol oyunlarına bahis oynayan bir arkadaş. Bu bir daire alıyor ve bu daireyi banka kredisiyle alıyor ve banka kredisini zaman geçtikçe ödeyemiyor. Ödeyememesinin sebebi de bu maalesef iddia oyunları, maalesef bu sanal bahis oyunları. Tabii burada devlet suçlu mu, suçsuz mu bunu tartışmak istemiyorum. Ama bu başımızdan geçen bizim yakınımızın bir konusu. Bunu anlatmak istedim sizlere. Bu arkadaş dolayısıyla bu evin borcunu ödeyemiyor maalesef. Ve arkadaşlar banka bu evi satışa çıkartıyor. Aslında banka bu evi satışa çıkartmadan ben sizleri bir gayrimenkul danışmanı olarak da uyarmak isterim. Eğer Allah göstermesin başınıza böyle bir olay geldiyse, böyle iddia oynayarak falan değil de başınıza bankadan böyle bir olay geldiyse bu satışı arkadaşlar ipotekli satış olarak da yapabilirsiniz. Yani illa icraya düşene kadar beklemenizin bir anlamı yok. Ben hikayeye tekrar geri döneyim. Arkadaşlar neticede eşler birbirinden ayrılıyor. Banka İcra yoluyla devam ediyor. Bunlar bir gayrimenkul danışmanına gidip, iyi bir gayrimenkul firmasına gidip oradan bilgi almak yerine iki tarafta hem birbirlerinden ayrılıyorlar hem de mallarından belki de zarar ediyorlar. Ağlayanın malı gülene yarar mı konuları ve icra daireleri inanın bu hikayelerle dolu. Ben size bankadan ihaleye çıkan yerleri söylüyorum. Bunların dışında birçok yerler var arkadaşlar. Normal ihaleden icra yoluyla, icra takiplerinden, icra dairelerinden satılan birçok yerler var. O konulara hiç girmedim. Ama gidip eğer vaktiniz olursa, hani bu ağlayanın malı gülene yaramaz diyenler için söylüyorum bunu. Onların eğer vakti olursa mutlaka en yakın adliyede gidip herhangi bir icra dosyasına, ihale edilen yerlerin icra dosyasına bakıp o hikayeleri okuyabilir kıymetli dostlar. Yani bu işlerde %90'ı hiç de öyle değil. Bazılarında da hatta devleti dolandırmaya kadar giden şirketler var. Şirket kurup bu şirketleri daha sonra iflas ettirip aldıkları gayrimenkulleri başka bir işler için kullanıp takas yoluyla kullanmak isteyenler, işte onların mallarına el koyan bir devlet bir tarafta. Onlar da elden çıkartmak zorunda bu zararı bir şekilde. %90'ı böyle arkadaşlar, ihale dosyalarını eğer açıp bakarsanız. Onun için bunu özellikle söyleyenler için söylüyorum. Her zaman da diyorum ya size, ben bu konuya girmek istemiyorum. Ama illa bu konuda ısrarcı olanlar varsa gidip icra dairelerinden bakabilir. Kıymetli dostlar, ben ne yapıyorum? Buradan insanlar uygun, ucuz, işte ucuz yollu bir şey bulabilir mi? Bu hafta mesela illa banka ihalesinden yapmadım bu işi. Ne yaptım? Arkadaşlar Balıkesir'de benim çok kıymetli bir gayrimenkul danışmanı arkadaşım var. Onun da hem kendisinin hem de civardan bulduğu malzemeleri sizlere böyle bir harmanlayıp güzel fiyatlı olanları sunmak istedim. İnşallah beğenirsiniz. Yani 65 bin liraya çok güzel bir köy evi var. 504 metrekare sanırım. Onu yayınladım. Onun dışında yine 4,5 dönümün içinde yıkık kagir bir ev var. Orası çok güzel bir çiftlik evi olabilir. Onu değerlendirebilirsiniz. Bakın burada banka yok, ihale yok. Hiç kimse yok yani. Sadece emlakçı arkadaşımız var. Emlakçı arkadaşımızdan da bu kanalı izlediğiniz için EMLAX Gayrimenkul TV aracılığıyla Balıkesir'de bu alışverişleri yapanlar için güzel de bir indirim kazanabilirsiniz değerli dostlar. İnşallah birinize nasip olur diyorum. Araştırıyorum, bulmaya çalışıyorum. En iyisini sizler için bulacağım da. Kanalıma lütfen abone olun, takip edin.
Yorumlarınızı bekliyorum. Ne kadar çok kişiye ulaşırsak o kadar fazla insana faydamız dokunur diyorum. Bu kanalın ben faydalı olmasını istiyorum. Faydalı bilgilerle doğru, dürüst, direkt vurgular yapmak istiyorum. Direkt mesela alıcısına gitsin. İşte birikim olmuş, zorla bir birikim yapmış. Gerçekten böyle bir şeye ihtiyacı olan birisine gitmesi için çabalıyorum. Yüce Allah'ım inşallah bu çabamı boşa çıkartmaz. Sizler gerçekten bu kanala çok büyük destek veriyorsunuz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum destek verenler için. Abone olan arkadaşlarımız da onlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Bir de sizlerden bir ricam var. Eğer kanalımı beğenip de paylaşırsanız, hani beğeniyorsunuz ya, beğeniyi yaptıktan sonra paylaşım da yaparsanız arkadaşlar, ne bileyim Instagram sayfanız olabilir, Facebook sayfanız olabilir. Paylaşım yaparsanız daha fazla çoğalır, daha fazla aboneye ulaşır ve aboneye ulaştıktan sonra da daha fazla bu gayrimenkullere ihtiyacı olan kişilere ulaşırız diye düşünüyorum. Bu işleri hep beraber başaracağız. Bu başarı asla bir kişinin olmayacak. Hadi şimdi videomuza geçelim. Değerli dostlar, Balıkesir Sındırgı Osmanlılar Köyü'nde bu yerimizi sizlere tanıtmadan önce 4,5 dönüm burası. 75.000 TL. Hani ihaleden almam, işte ihaleye girmem diyenler için ve bir köy hayatı, köy yaşamı isteyenler için oldukça güzel bu yer. 4,5 dönüm ve içerisinde de yıkık bir kagir ev var. Yani ruhsat almadan da burayı yaşam haline çevirebilir. Bir ev yapabilirsiniz. İzleyelim. Gerçekten bu da sizlere önereceğim yerlerden bir tanesi.
Bir tarifte 4,5 dönüm yerimiz hemen yol kenarı.
Yolun kenarında.
Burası arazi ve
Bakın, yıkık evimizin olduğu yer.
tapuya dahil. Tapuda da kagir ev görünüyor.
Tapuya dahil ve tapuda kagir ev gözüküyor arkadaşlar.
Buraya ruhsat çıkarmadan evinizi yapabilirsiniz. Evet, elektrik hemen şurada.
Elektriği görüyorsunuz. Zaten evler çok yakınında.
Evimiz de burada.
Bence mükemmel fiyat, değerlendirin. İnanın ihalelerden bu fiyata bu şekilde bir yer bulamazsınız.
İki tarafı da yol. Aşağıdan
Benim bu hafta sizlere tavsiye ettiğim yerlerden bir tanesi. Bankayla uğraşma, hiçbir şeyle uğraşma.
bir ev var.
Gerçekten çok güzel. Tavsiye ediyorum arkadaşlar. Görüntüler biraz amatör, kusura bakmayın. Güzel bir yer.
Bir ev yapılabilir.
Bakın içinde ağaçlar var.
Altı yol.
4,5 dönüm çok iyi. Fiyatı da gerçekten çok uygun. Yolun hemen kenarında. Arabayla evde yaptığınız zaman evinize ve arazinize araçla ulaşabiliyorsunuz. Çok büyük avantaj yolun olması.
Kapımız var. Kargir ev olarak görünüyor.
Size bu hafta ihalelerden değil, normal satılık olan yerlerden araştırdım ve uygun olan yerleri seçtim.
Bağ evi yapmak için mükemmel bir yer.
Hakikaten çok güzel. Yeri konumu da güzel, böyle biraz da tepede kaldığı için diğer mesela bakın şu köy evlerini falan şu kısımda görüyorsunuz. Güzel arkadaşlar burası. 75 bin lira burası. Bir başka yerimiz yine 75 bin lira fiyattan satışta olan bu yerimizde çift yola cephe bir arazi ve 6 dönüm. Burası diğerinden bir aşağı yukarı 1,5 dönüm daha fazla. Onu da hemen sizlere izleteyim yine.
272 yarda bir parsel.
Arkadaşımın çektiği videolar bunlar.
Çift yola cephe.
Bakın.
Parsellerimiz var. Şöyle. Hemen karşıda elektrik direğini görüyorsunuz.
Elektrik direğini görüyorsunuz.
Gördüğünüz komple.
Hemen karşıda arkadaşlar.
Her yer ağaçlara kadar komple. Arazimiz düz.
Bir de arazinin düz olması çok önemli. İçinde ağaçlar var.
Tam karşıda elektrik direğini görüyorsunuz.
Bakın şurası elektrik direği. Şu abimizin olduğu yer elektrik direği ve su var arkadaşlar burada. Arazinin su işini de buradan giderebilirsiniz. Evler de yakın buraya. Elektrik direğinden elektriği alıp ev yapma veya bağ evi yapma şansınız olur buraya.
Karşıda evleri
Bağ evi yapabilirsiniz. Bakın evler çok yakın. Elektrik çok yakın, su çok yakın ve çift yola cepheli. Değerlendirmenizi istediğim yerlerden bir tanesi de bu hafta bu arkadaşlar. 6 dönüm 75 bin lira Balıkesir Sındırgı Osmanlılar Köyü'nde. Banka yok, ihale yok, hiçbir aracı kurum yok. Tapunuzu da İstanbul'dan verebiliriz. İstanbul'da oturanlar için söylüyorum. Ankara ve İzmir'de olabilir mi bilmiyorum. Turgay'la görüşmem lazım. Ama İstanbul'dan kesin verebiliriz tapunuzu.
Şimdi sizlere izleteceğim müstakil ev arkadaşlar. Çok az tadilat ve tamiratla oturabileceğiniz, hayatınızı idame ettirebileceğiniz bir yer. Ve burası 504 metrekare arsanın içinde müstakil köy evi. Bunu da mutlaka değerlendirin. Hafta başında ilanlarını yapmıştım bunun. Buranın fiyatı 65 bin lira. Çok uygun fiyatta. Yine Balıkesir Sındırgı'da, Osmanlılar Köyü'nde. Oldukça güzel. Evi de içinde hazır. Ufak tefek tadilatlarla şahane bir yaşam alanına çevirebileceğiniz bir yer. Zaten çok güzel. İçinde bir sürü ağaç var. Şimdi izleteceğim size. Arkadaşım da anlatıyor. Yani içindeki ağaçları, buraya bir bakım yapılsa inanın harika bir yer olur değerli dostlar.
506 metrekare.
Yani 506 metrekare kullanım alanı var. Ve etrafı da çevrili arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Burada teller ve beton direkleriyle çevrili yerimiz.
Bahçesi. Etrafı çevrili. Komple çevrili. Yıllardır bakılmamış.
Etrafı çevrili, bakımsız.
Asma ağacı, kavak ağacı, ayva ağacı,
Asma ağacı, kavak ağacı, ayva ağacı,
erik,
erik ağacı, kiraz ağacı, incir ağacı.
meyve ağacı gibi bahçede mevcut.
Yani bahçede birçok ağaç var. Ya gerçekten çok güzel fakat çok bakımsız. Bunu mutlaka değerlendirin. Banka yok, ihale yok. Direkt tapusunu alabileceğiniz, tertemiz tapusunu alabileceğiniz bir müstakil köy evi arkadaşlar burası. Ve bu rakamlara alabileceğiniz bir köy evi. Metrekaresi de gayet güzel gördüğünüz gibi. Devam ediyoruz. Şimdi evin içinden size görüntüleri de vereyim arkadaşlar. Tuvaleti bu şekilde yapmışlar. Şu tuğlaları örmüşler. Dışarı almışlar.
Tuvalet dışarıda.
Tabi siz buraya kendi yaşayacağınız şekilde bir tadilat yapmanız gerekecektir.
Tadilat düşüyor.
İçeride yine tavanlar tadilat ister, duvarlar tadilat ister.
Eşyalar
Şu an arkadaşım sizlere döşemeleri, yer döşemelerini gösteriyor.
boya badana istiyor.
Ya isterseniz komple tadilat da yapabilirsiniz. Tadilat hakikaten göreceli bir şey.
Elden de geçirebilirsiniz. Yani komple sıfır tadilat yapmam derseniz de elden de geçirip oturabileceğiniz bir yer. Duvarları sağlam. Duvarlarda bir sıkıntı yok. Ama yıllardır kullanılmıyor arkadaşlar. Yıllardır kullanılmadığı için de biraz tabii yıpranmış durumda. Bu bir diğer odamız.
Birbirinden bağımsız.
Odalar birbirinden bağımsız şekilde dışarıdan kapı açılıyor. Siz içeriden açabilirsiniz. Sobası mevcut gördüğünüz gibi.
Burada akan, kokan bir yer yok.
Bu oda temiz gözüküyor.
Boyamalarını yapalım. Temizlik yapıp burada ayrı bir yer var. Mutfak.
Burası mutfağı. Mutfağı yeniden dizayn etmeniz lazım. Evi yeniden dizayn edebilirsiniz. Amerikan mutfak yapabilirsiniz. Açık mutfak yapabilirsiniz. Artık kendi zevkinize göre tamirat, tadilat işlerini elinden belki gelenler için daha kolay olabilir bu. Benim elimden geliyor, ben bu işleri yaparım diyenler için daha kolay olabilir. Bu programda aslında en çok yer ayırmak istediğim, satışına yer ayırmak istediğim ev bu. Bugün 65.000 TL'ye hiçbir şey alamazsınız. Banka ihalelerinden bile bulmanız çok zor. Bir de arkadaşlar size Balıkesir Dursun Bey Aşağı Yağcılar'da bir yer göstermek istiyorum. Hemen buraya da bakalım. Bunun fiyatı çok uygun. Burası tarla olarak geçmiyor, bahçe olarak geçiyor. Üzerine bağ evi yapabilirsiniz bunun. Şu anda 549 metrekare kullanım alanı var. 549 metrekare ve köyün içinde, birazdan şimdi göstereceğim. Buradan bilgilerini okuyorum size. Değerli dostlar. Balıkesir Dursun Bey Aşağı Yağcılar'da 550 metrekare diyelim. Bakın şimdi bu Aşağı Yağcılar köyü burası. Böyle bir köy. Arazimiz burada arkadaşlar. En yakın evle arasındaki mesafe 60 metre. 60 metre. Yani merkez burası arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Ve yerimiz de burası. Çok büyük bir alan değil. 550 metrekare ama bu rakamlara arazi, tarla, arsa bulmanız gerçekten dediğim gibi banka ihalelerinden bile zor. Amacım sizlere burada yardımcı olmak. Bunları araştırıp sizler için buluyorum. Balıkesir'den Yer aldınız aldınız bu fiyatlara. Her zaman prim yapacak bir yer. Ve bu yerimiz 19 bin lira, çok uygun fiyattan. Yani gerçekten çok uygun. Görmüş olduğunuz gibi bahçe statüsünde ve 549 metrekare, 550 metrekarede kullanım alanı var kıymetli dostlar. Bunu da sizlere sunmak istedim. Evet değerli dostlar, bugün de videomuzu böylece tamamlamış olduk. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Arkadaşlar müstakil evi kaçırmayın. İnşallah beğenmişsinizdir sizler için hazırladığım yerleri. Lütfen kanalıma abone olun ve kanalımı paylaşmayı unutmayın. Beğenilerinizi bekliyorum. Sizler için sunduğum özellikle iki tane benim çok istediğim ve sevdiğim yer var. Bir tanesi 65 bin lira olan, içinde müstakil ev olan 504 metrekarelik yer. Diğeri de 6 dönüm olan ve içinde hani o yıkılmış böyle bir ev vardı. Orası. Orada elektrik, su dibinizde, yerleşim alanı köyün içinde. Çok güzel bir çiftlik evi hayal edenler için, çiftlik evi hayal edenler için çok güzel bir çiftlik evi olur diye düşünüyorum. İnşallah bizim kanalımızdan ihtiyacı olan bir kişiye nasip olur diye düşünüyorum. Arkadaşlar her zaman söylüyorum. Özellikle şu pandemi günlerinde Yüce Allah'ım sizleri korusun. Sevdiklerinizle sağlıklı kalın. Sağlıkla kalın. Hepiniz Yüce Allah'ıma emanet olun. Hoşça kalın değerli dostlar.